Arkadaşım, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tarla yapıyoruz ve ben birazcık bir şeyler yaptım. Buraya raf yaptım, buraya böyle oturma şeyi yaptım ve buraya full tahta yaptım ve önümüze merdiven yaptım. Ve biliyorsunuz evi boşalttım ve bugün amacımız arkadaşlar tarla yapıyoruz. Bu evin hemen yanına arkadaşlar. Şimdi denizin ortasına hemen bir tane de tarla. Çok iyiyim ya arkadaşlar. Tarla yanlış kürekle mi yapıyoruz, şeyle mi yapıyoruz? Hatırlamıyorum ki arkadaşlar hiç. Şimdi arkadaşlar bunu böyle bunu büyütelim. Bu tarlamızda arkadaşlar niye yapıyorum? Çünkü çiftlik yapacağım. Evet. Evet. Çiftlik yapmadan olmaz arkadaşlar. yedi tane tohum tohumumuz var arkadaşlar. Şimdi bunu böyle tarlamız çok büyük olmasını istemiyorum. Öyle benim için. Benim çoğum çok arkadaşlar. Oh oh. Böyle toprak da kastım birazcık çünkü yetmezse. Ben nereye? Şimdi arkadaşlar hemen bir tane çapa yapalım. Çap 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 çapı. Çapı çapı. Çapa çapa. Oo. Demir çapa. Oley. Demir çapa maçım. Katamata mata. Şimdi bizim bir şey yapmamız lazım ya arkadaş. Çok boş şeyimiz var. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir tane sandık yapacağım. Şuraya koy. Gel buraya. Bakın. Ama ben ne kadar zekiyim. Hmm, zeki bir kat. En değerli şeylerimi koymam lazım. Toprak. Toprak dışında her şey. Ha, çit lazım. Çit öreceğim etrafını. Oh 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 oh. Arkadaşlar. Bu tohum koymayacağız. Tohumla ekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Hoş geldik. Baba geldi. Şimdi bizim bir çapa yapalım arkadaşlar. Çapı çapı çapı. Öf. Dur bir dakika arkadaşlar. Demir. Sonra ee, abi kulaklık giysem aslında sesim böyle gelmez lan. Kulaklık giyeceğim. Tamam. Bunu aldık kampiyi. Çapa da yapalım. İşte bu abi. Çit öreceğiz etrafına yaptıktan sonra. Şuraya etrafa çit öreceğimiz için etrafı şey yapmıyoruz. Ya yanlışlıkla yaptım ya.
Lan koyulmuyor. Tamam. Oh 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 oh. Arkadaşlar şimdi şurayı böyle yaparsak tamam. Bir diş. Tarla çalışır mı? Yoksa su alayım. Ben bence bir kova da yapayım. Çünkü bugün kova da yapmam lazım arkadaşlar. Kova yapalım hemen. Bir tane kovamız. Oha kova, at kovamız var lan. Hemen şöyle aldık suyumuzu. Böyle getirdik, tamamdır. Attık, tarlamız çalışıyor. Şimdi buraya tohum ekelim hemen. Şöyle. Eve atmaya bak. Koş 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 koş. Bizim yine birazcık tohum bulmamız lazım. Tamam. Tamam, çıktı bir tane. Bir tane çıktı. Çok iyi. Uzunlardan çıkma yüzde doksan çıkar. yüzde seksen çıkmaz. Bak çıktı benim şansıma. Oha hatta. Oo çık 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 çık. Çıkmadı. Ay, bir tane daha. Çıkmadı. Burada hemen. Oo bir tane daha çıktı. Oh oh oh. Bir tane daha. Oo Hasan. dokuz mu? Koş. Oradan daha kısa, buradan daha kısa. İzi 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 koş koş koş. Bence buradan daha kısaydı arkadaşlar. En iyi çözüm. Bence yeter. Buğdayımız yetti. Tamam, artık tarlamız var. Şimdi o Allah. Koş oldu. Tam eğildik. Zaten eğilmesem de bir şey olmazdı ki. <laughs> Oğlum. O demir kapı yapabiliyoruz. Uhu. Tatlım ne güzel bana. Lan sandığı açacakken olmadı böyle. Ben normal şeyle işte. Oh oh. Tamam. En çok bundan yapmamız lazım. Tamam. Aha vallahi çıktı. Hadi bakayım on beş. on beş yetti. Tamam. Bence yeter on beş tane. on beş tane yetmezse ben bilmem. Buradan böyle. Böyle etrafını çok kapamayacağız. Çünkü bir yerde alacağız arkadaşlar yani. Arkadaşlar devam ediyoruz.
<laughs> Arkadaşlar şimdi onu gördük ya arkadaşlar. Bize çok iyi. Ama ya ben ne diyorum oğlum? <laughs> Şimdi arkadaşlar bunlar büyüsün, biz de uyuyalım. Buraya kapı ekleyeceğiz. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar maalesef okulda açılıyor. Benim üzgünlük artık video çekmeyeceğim sürekli. Şaka mısın? Oo, tarlamız büyüyor mu? Çiftlikte yapsak mı lan yana? İnekler düşerse. Yok ya. Oğlum acaba evin içine yapalım, evet. Ya da oraya yapalım ya. Orada zaten şey var. Oraya yaparız. Şimdi o zaman bizim ne yapmaz? Buğdaylar büyümesi lazım. Bak bir köy olacak daha. Buraya da patlatsam ne yapsam? Buraya güzel eşyamız var mı? Yok. Buraya da yıksam mı lan? Ya arkadaşlar bam gün girsem mi böyle? Yıksam mı? Bam gün girelim de o kadar da değil. Şimdi buradan su, oo, su, su aldık bir tane. Uhu. Su kovamız da var. Wow, wow. Ben bu kapını niye ekledim buraya ya? Üf, elim çarptı arkadaşlar. Elim çarptı şüpheli. Bu seride köy bulacağız. Köy bulsaydım oraya giderdim de. Abi şu evin güzelliğine bakın, çok iyi duruyor. Yahu! O yüzden ben bu evden ayrılamam. Oğlum bu şeye benziyor lan birazcık. Sanki ben bunun üst katını mı yapsam arkadaşlar ya? Üst katı yaparız. Üst kata balkon yapmayı düşünüyorum. Evet. Hatta Allah, biliyor musun? Oo, büyüyor büyüyor. Az önce tavuk gördüm. Ama şimdi şeyimiz yok. Hemen yanına arkadaşlar. Ee, tabii ki de tavuk yapıyoruz. Evet, tavuk. O yüzden bizim için bir tane aa, şey lazım bize. Bizim çitim yok mu? Az önce hepsi bitti mi ya? Ya sabır. dokuz tane mi? Bunlar yetmez. Bana bunlar yetmez. Bana daha yetmez. Ama beş tane yeterdi bence. Evet. Şimdi bizim yine toprak kazmamız lazım. Çok hızlı şekilde kazarız zaten. Tamam. Bunlar zaten yumurtluyor arkadaşlar. O yüzden yumurtluyor ve bunlar şey yapacak. Tavukları da Allah. Oha, koyun da ha.
Burada tohum da çıkıyor arkadaşlar bedavaya. Bunlar da çıkar mı bunlar? Çıktı lan. Öyle isim vardı arkadaşlar ne yapayım. Envanterim çok boş, çok rahatlaştım. Şu anda öyle rahatım ki bilemezsiniz. Dışarıda değilim. Balkondayım. Oh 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 oh. Arkadaşlar acaba ben bunu huzurluydu da bu seri. Acaba ben bunu hayatta kalmayamaz. Ne diyorsunuz? Enes geldiğinde hayatta kalmaya başlıyoruz. Evet. Şu an zaten yemek barımızda. Arkadaşlar şimdi oh rahatsız arkadaşlar şu anda. Yazık arkadaşlar, tatil bitiyor. Oldu mu böyle? Olmadı. Oğlum on beş tane yetmez lan bence buraya. Bunlar çimen de verir. Evet, çimen de verir. Bunlar yeşilleşti zaten. Tamam, müthiş müthiş. Hemen çitle öldü. Zaten bunu çitle ölmezsek amaç nedir? Oh oh. Kaç yıldır ben Minecraft videosu çekiyorum? Ben ilk başladığım zamanlar Roblox videosu çekerdim. Şu anda da ama Minecraft videosuna geçtik. Minecraft çok oynandığı için ben Minecraft ne zaman Minecraft geçtim ondan. İlk videodan da o zamanlarda bin izlenme aldım. Ya yeter. Ve hemen koyar mıyız? Koyamayız. Ee, kapı girişini şuradan yaparız. Kapı, kapı, kapı. Şurayı büyütmem lazım ya. Çünkü düşme şeyimiz var. Şurada yapacağız işte kapıyı. Büyütmezse olmaz. Aa, büyüttüm. Tamam. Bitti. Şu kapıyı açalım. Bunu kır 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 kır. Tamam. Getir. Lan zaten şunu kıracak. Buradan kapı girişini yapacağız. Oo, burası kapanıyor ama burası. Nasıl yapacağız? Ya şunu zaten girişini büyütelim ya. Şuraya da o zaman bir tane. Buraya da bir tane yol yapalım. Oğlum toprak bitti lan. Bitti mi? O üç tane daha varmış. Tam yetecek. Tam yetmedi. Yetmedi.
Tamam, buraya kapı geldi mi? Oh, buradan tarla girişimiz var. Oğlum müthiş oldu ya. Bu arada abone ve like'ını unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ee, buradan arkadaşlar hemen ya uuu, yanlış şey yaptım. Aa. En çok kapı. Tamam, bundan yaptık. Kapı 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 kapı. Oğlum müthiş oldu ya. Ben çok beğendim. Ve bitti. Şimdi önemli olan tavuk getirmemiz. En çok en iyi yere geldik. Tavuk getirmece. Öf. Tavuk getirene kadar canım sıkacak. Eyvah. Şimdi tavuk bulmam lazım. Tavuk, tavuklar. Tavuk. Tavuk. Tavuk var mı? Tavuk. Tavuğun nesi bitmiş arkadaşlar ya. Tavuk. Gel gel gel. Oğlum yok ya arkadaşlar. Tavuk yok. Tavuk. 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 Tavuk yok. Aha tavuk. Ararken çık. Gel tavukçum. Gel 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 gel. Gel gel. Birazcık yüzdüreceğim seni. Bismillah. Atla atla. Helal olsun. Gel gel gel. Gel, gel buraya. Oo gel çırp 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 çırp. Çırp çırp. Hadi hadi. Başarabilirsin. <laughs> Hadi başarabilirsin. Çok yavaş yüzüyor. Ben destek mi sağladım? Gel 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 gel. Devam et devam et. Lan gel buraya. Gel buraya devam. Ancak oğlum çok yavaş yüzüyor lan. Hadi az kaldı. Hadi hadi. Başarabilirsin. <laughs> Başarabilirsin. Çok az kaldı. Lan ben geldim lan. Herhalde. Gel gel gel. Hadi ben çıktım şu anda. Çok tatlı. <laughs> Yumurta bırakma. Şu anda değil. Allah. Gel gel gel. Çık çık çık. Aha geldi. Hoş geldin. Gel. Gel tatlı şeyine. Şimdi şurada birazcık besleyeyim mi? Tamam. Hadi sana bol kalışlar. Ben sana arkadaş getireceğim. Arkadaşlar çiftliğimiz de bitti. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bölümümüz buraya kadar. Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik bizden. Bay bay.